MANİFESTE çalışma. <laughs> Heyecanlandım. Geçen hafta yapmadım ya. MANİFESTE çalışmaları yapmak istiyorum ama imgelemeyi beceremiyorum diyenleriniz varsa bu video tam da sizin için. MANİFESTE etmenin tek bir yolu yok. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Öyleymiş gibi davranılıyor. Sanki bu teknik muhteşem, işte şu teknikle bütün istediklerinizi yaratın gibi görünüyor. Aslında öyle bir şey yok. İnsanın tamamıyla kendini ve en güçlü olduğu duyusal hassasiyetlerini keşfetmesiyle ve onları yararına kullanmasıyla alakalı bir süreç aslında. Evet, bir sürü teknik var ve bu tekniklerin çoğu da işe yaradığı için var. Ama hangi teknik acaba sizin yetilerinize ve yaratım şeklinize daha uygun? Bunu ancak siz farklı teknikleri, farklı duyulara hitap eden teknikleri kullanarak bulabilirsiniz. Üstelik bu teknikleri de olduğu gibi değil, bir süre kullandıktan sonra eğer sevdiğiniz bir iki tane teknik kaldıysa sonuçta elinize bir iki tane, en fazla 2-3'ten fazlaya çıkmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü her şeyde olduğu gibi MANİFESTE de pratik ettikçe güçlenen bir şey. Yani hangi tekniği daha çok pratik ederseniz zaten onun iyi çalıştığına dair bir kayıt olduğu için gittikçe güçleniyor. O yüzden bir yeni imgeleme yapmaya başlamış bir insanla 10 senedir imgeleme çalışan bir insanın elde edeceği sonuç tabii ki de biraz daha farklı olacaktır. Bir tanesi böyle %20, %30 başarı elde ederken öbürü %80, %90'a yakın bir başarı elde edebilir. Hatta ben %100 başarı elde edenlerle de tanıştım bu arada gerçekten. İmgelediği her şey olan insanlar var ama çok uzun senelerdir çalışıyorlar. 20 senedir bunun üzerine çalışmışlar. Öyle gibi düşünün. Şimdi birazcık bu videoda başka neler olabilir <laughs> üzerine konuşmak istiyorum. Bunların hepsini de sonuçta toparlayıp Foxy Collective platformunda eğitim olarak, MANİFESTE eğitimi olarak açmayı planlıyorum. Çünkü bana kalırsa şimdiye kadar çok eğitim aldım bu arada bu konuda. MANİFESTE eğitimlerinin hepsi kişinin kendi, yani öğretmenin kendinde işe yarayan teknikleri paylaşmasıyla alakalı eğitimler. Ve bu bana çok kısıtlayıcı geliyor. Daha iyisini yapmak <laughs> istiyorum.
O yüzden de farklı, yani kendi profilinizi, duyu profilinizi, hassasiyet profilinizi nasıl bulabilirsiniz ve ona yönelik çalışmalar hangileri üzerinden biraz daha kapsayıcı, biraz daha kendi yolunu bulma ve kendi tekniğini oluşturma üzerine bir eğitim hazırlayacağım. Tabii biraz sürebilir yani bu eğitimlerin hazırlanması öyle <laughs> zor diye olmuyor. Son 2 aydır düşünüyorum ama bakalım ne zaman ortaya çıkacak. Yazın yapmayı düşünüyorum ama yazın çünkü Amerika'ya gidiyorum uzun bir zaman boyunca, orada çıkar diye ümit ediyorum. Şimdi bir bakalım. İmgeleme. İmgeleme gözünde canlandırabilme. Yani hayalinde bir şeyleri canlandırıp onu böyle film senaryosu gibi izleyebilme kapasitesi demek. Bu herkeste o kadar güçlü olmayabilir. Çünkü görme duyusunu ne kadar kullanabildiğiyle alakalı. Yani baktığı zaman, bir şeye baktığı zaman ne kadar detaylı bir şeyler görebiliyor orada. Yani ben buraya baktığım zaman işte bütün renkleri algılayabiliyorsam, doluları, boşlukları algılayabiliyorsam, ışık nereden geliyor falan, sen sanki bir çizim yapacak sanatçı gibi algılayabiliyorsam ve hafızama kaydedebiliyorsam onu, o zaman kafamda oluşturduğum senaryoyu bütün detaylarıyla gözlerimin önünde canlandırabilmem de daha kolay oluyor. Herkes böyle mi görüyor? Hayır, <laughs> herkes öyle görmüyor. Bazı insanların mesela ortamdaki kokuları alması daha güçlüdür. Ya da sesleri duyması, sesleri birbirinden çok net ayırt edebilir veya bedensel hislerdir veya mental düşüncelerdir. Bir şeyleri algılamak, bir şeyleri oluşturmak için kullandığı yöntem. İlk önce böyle burnuna bir koku gelir ve onunla ilgili bir duygu uyanır ve bizim yapmak istediğimiz şey de manifeste edebilmek için bir şeyleri, o duyguyu hangi duyu daha çok uyandırıyor bizde? Bunu bulmaya çalışacağız. Bunun için düşünebilirsiniz. Yani bir koku duyduğunuzda böyle bir anda 5 yaşınıza gidiyor musunuz mesela? Yani koku hassasiyetiniz çok mu yüksek? Mesela eve girdiniz, o gün işte ne yemekler yapılmış, bunların hepsini sıralayabiliyor musunuz? Ben mesela çocukken apartmana girdiğimde daha hangi evin ne yemek yaptığını çözebilecek kadar neredeyse <laughs> avcı köpeği gibi bir burnum vardı yani. <laughs> O yüzden ben de koku çok yüksek ama görsel imgeleme de her zaman çok yüksekti. İkisi böyle yan yana gidiyor. Sesler de nitekim öyle. Yani ben bayağı avantajlıyım aslında. <laughs> Her şekilde manifeste edebilirim. Ama bu duyuları da geliştirebilecek şeyler yaptım tabii ki hayatımda. Yani sanat eğitimim, müzik eğitimim çok erken başladı.
Kokuyla ilgileniyordum zaten doğal olarak, neden bilmiyorum yani böyle bir şeyi, kokuları ayrıştırabilmek benim için önemli bir oyundu çocukluğumda. Hep bunları destekleyecek bir ortamda büyüdüğüm için de bütün duyularım yaklaşık eşit oranda güçlendi. Şimdi siz kendinizde düşünebilirsiniz. Böyle dinlediğinizde hangi duyunuz sizce? Ve bunun içinde bir de ön sezi de var. Onu da unutmayın. Yani böyle bir takım hani gerçekten bedenin içinden gelen böyle bir, bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Yani ancak hissediyorsanız anlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bir farkındalık gelme anı, duygularla birlikte yine karnımın içinden çıkıyormuş gibi hissediyorum ben genelde o olduğu zaman. Bu değişik bir his mesela, ya da bazen sadece bir anda bilginin geliyor olması zihnimin içine. Böyle bir ani bir düşünsel farkındalık mesela, bunların hepsi bana nasıl yaratabileceğime dair bir fikir veriyor. Yoğun duygular yaşadığınızda mesela hangi duyunuzun tetiklendiğini, hangisinin daha çok çalıştığını veya daha aktif olduğunu gözlemleyebilirsiniz kendinizde, buraları yine anlayabilmek için. Şimdi burasını tabii ki bir eğitim gibi böyle uzun uzun teker teker açıklayamayacağım. Eğer merak ediyorsanız <laughs> Foxy Collective platformunun MANİFESTE eğitimini bekleyebilirsiniz. Orada gerçekten bütün duyuları ve bütün sezileri diyeyim, algılamaları teker teker nasıl keşfedebileceğiniz ve nasıl güçlendirebileceğinizi de anlatacağım. Ama şimdi kendiniz yapacaksınız bunu, bir YouTube videosu olduğu için. Diyelim ki daha çok düşünsel bir insansınız. Biraz daha böyle düşünce üretmeye ve kelime üretmeye meyilli bir takım algılamanız ve bir seziniz var. O zaman yazı yazmak sizin için daha kolay bir manifeste tekniğidir. Görsellemeye, imgelemeye çalışmaktansa. Yani onun görselini oluşturmaktansa onu tasvir etmek biraz daha kolay olabilir sizin için. Bu durumda bir sürü tabii yine teknik var. En basitlerinden bir tanesi sadece yazmak ve bırakmak. Sabah niyet günlükleri şeklinde okumuşsunuzdur mesela. Sabah kalktığınız anda veya yatmadan önce yaparsanız bunu, üstelik bilinç dışıyla biraz daha temasa geçtiğiniz bir frekansta olduğu için beyniniz daha güzel yerleşir onun yaratım enerjisi.
O yüzden olmuş gibi de yazabilirsiniz. Bu illa zorunluluk değil bu arada. Herkes kendine uygun olan tekniği bulabilir. Olmuş gibi yazabilirsiniz, oluyor gibi yazabilirsiniz. Şimdiki zamanda ve geçmiş zamanda, geniş zamanda yazabilirsiniz. Ya da olmasına niyet edebilirsiniz. İşte evrene, Allah'a ya da kendinizden daha büyük bir güce o olduğu için, bunun olduğunu size gösterdiği için teşekkür edebilirsiniz. Bu şekilde yazılabilir. Kısa kısa cümleler halinde. Mesela deneyin yani bir hafta boyunca, daha doğrusu yazın ve bir hafta bekleyin. Yani 10 tane olmasını istediğiniz şey, cümle yazın ve bekleyin ve bir hafta sonra bakın kaç tanesi olmuş mesela. Bu güzel bir testtir. Ve oradaki cümle kalıplarını değiştirerek yüzdesinin değiştiğini de görebilirsiniz bu arada. Benim en sevdiğim çalışmalardan bir tanesidir ama biraz sabır gerektirir işte o arada bir hafta boyunca hiç onu düşünmemek, hiç bakmamak falan gerekiyor. Çünkü çok düşündüğünüz zaman çok fazla tutunmuş oluyorsunuz. Onun sonucunu bırakıyor olmanız lazım. Yani ben yazdım, şimdi ne zaman olacak diye beklersem o zaman olmaz arkadaşlar. MANİFESTE çalışmaların hepsinde olmasına niyet edip olmayacaksa da olur bir enerjide bulunmak, nötral bir enerjide bulunmak çok önemli. Çünkü bir şeyi çok isterseniz ona çok sıkı tutunuyorsunuz demektir ve çok sıkı tutunursanız da aynı şekilde direnç gelir karşı taraftan, o da çeker. O yüzden olmaz, kalır öyle havada niyetiniz. Ya da yine başka bir kelime yaratımı örneği, senaryolaştırma, scripting deniyor buna İngilizce'de. Olmasını istediğiniz şeyi film senaryosu gibi yazabilirsiniz. Bayağı senaryo gibi yani karakterler, kimler var, işte hangi, neresi tasvir edin. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Görmediyseniz bir bakın film senaryoları, tiyatro senaryoları nasıl yazılıyor. Aynen o şekilde senaryolaştırarak olmasını istediğiniz şeyi yazabilirsiniz ve bunu da küçük küçük her gün başka bir detayını ekleyerek o senaryoyu genişleteceksiniz gibi düşünün. Yani kendi içinizde konsantre olduğunuz, yani odağınızı verdiğiniz bir hikaye olmuş olacak düzenli olarak hayatınızda. Bu benim en sevdiğim imajinasyona alternatif yöntemlerden bir tanesi. Bir diğeri vision board oluşturma. Zaten klasik. Eğer hayal edemiyorsanız o zaman hali hazırda olmuş Yani yapılmış şeyleri veya AI kullanarak şimdi mesela hayalinize daha yakın bir şeyi de görselleştirebilirsiniz. Baktığınız zaman görüp bir şeyler hissedeceğiniz imgeleri doldurabileceğiniz bir vision board hazırlayabilirsiniz. Tabii bu vision board'a da işte bu veya daha iyisi şeklinde bakmak ve bütün manifestelerimizi bu şekilde yapmak önemli. Çünkü belki daha iyisi var, bilmiyoruz ki bizim yani istememiz kendi sınırlılığımızla kısıtlı. Yani benim beynimin kendine koyduğu sınırlardan daha fazlası var aslında. Ama ben orayı genişletebilmek için çaba harcamam lazım. Ve eğer sadece bunu istiyorum şeklinde konuşursam o zaman gelebilecek daha güzel şeyleri de kapatıyorum. O yüzden bu veya daha iyisi ne hep cümlelerinizin içinde veya kalbinizin içinde niyet olarak hayal ederken, imgelerken veya vision board'a bakarken içinizden geçirmeyi ve hatta dışınızdan söylemeyi unutmayın. Şimdi gelelim, eğer duyma duyunuz en güçlüsüyse, ki benim öyle aslında duyma en güçlüsü, o zaman kendi sesinizi duyuyor olduğunuz zaman daha rahat yaratırsınız. Ağzınızdan çıkması gerekiyor onun yani. Yine yazabilirsiniz ama ağzınızla da söylemeyi ihmal etmeyin. İşte bu insanlar olumlamalarla çok iyi <laughs> çalışırlar bu arada. Herkes olumlamalarla aynı verimi alamayabiliyor. Ama sadece okuyarak değil, yani ağzıyla tekrar ederek olumlama tekrarlamak bu insanlar da çok iyi çalışır. Ve söyledikleri şeyler de genelde olur. O yüzden söylediği ağzımızdan çıkanı da eğer gerçekten duyma duyunuz daha kuvvetliyse ağzınızdan çıkan her şeye dikkat etmeniz gerekiyor bu arada. Çünkü bir yandan yaratım yaparken, işte burada yaratım çalışması yaparken ondan sonra gidip arkadaşınıza orada yaratmaya çalıştığınızın tam tersi bir şeyi anlatıyor olursanız o zaman kendi yarattığınız şeyi zaten yıkıyor oluyorsunuz. O kadar kolay bir manifeste şeyi değil. Tekniği demeyeyim de <clears throat> manifeste yaratım hali değil yani duyu, kulak, ses duyusunun daha çok çalışıyor olması ve onu kullanıyor olmak. Bu sefer kulaklarınızın duyduğu her şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor çünkü. Filmler, arkadaşlarınızın söyledikleri dahil, sizi rahatsız eden haberleri izlemek, duymak mesela gerçekten sizde negatif bir yaratım oluşturmaya sebep olabilir. O yüzden böyle bir şeyiniz varsa mesela görsel olarak daha güçlüyseniz o zaman baktığınız şeylere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Güzel şeylere bakmak, hoşunuza giden şeylere bakmak, sizi rahatsız eden değil, tam tersi enerjinizi yükselten şeylere bakmak sizin için daha fazla faydalı. Bunu da genel pratik olarak hayatınıza katarsanız yaratım yaptığınız zaman bir yandan da yıkım yapmamış olursunuz en azından. <laughs> Birçok insan böyle yapıyor çünkü. Gelelim o içten gelen o sezi <laughs> diyebileceğimiz şeye. Sezi, farkındalık, ne diyorsanız artık. Bu yöntemi nasıl tasvir edeceğimi daha henüz netleştiremedim. Çünkü çok otomatik, doğal olarak gerçekleşiyor. O isteme halinin bedenimde beni nereden çekiştirdiğini anlamaya çalışıyorum. Ve bunu da şöyle yapabilirsiniz. Mesela sahip olduğum bir şeyi düşündüğüm zaman, ne bileyim bu bardak benim mesela. Bu bardağı düşündüğüm zaman bedenimde bunu nasıl hissediyorum? Sonra sahip olmadığım bir şeyi düşündüğüm zaman, ne bileyim çok lüks bir araba olsun, Bentley mesela. Bir Bentley'i düşündüğüm zaman bunu neremde hissediyorum? Ve bunları farklı taraflarınızda hissedeceksiniz. Eğer bu sezi alanınız, hassasiyetiniz açıksa ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Eğer açık değilse zaten uğraşmayın. <laughs> Çok da önemli değil. Birazcık böyle gerçekten çok soyut kalan bir algılama ve manifeste tekniği. Ama gerçekten bunu hissediyorsanız ki eğer anlattığımı anladıysanız ne olur aşağıya yazın, <laughs> merak ediyorum karşılığını buluyor mu çünkü. <laughs> Eğitimde de anlatacağım için anlaşılıyor mu en azından o duyuya sahip insanlar için bunu anlamak istiyorum. Neyse, düşündük. Var olan şeylerimi düşündüğüm zaman vücudumda nerede hissediyorum? İstediğim ama bende var olmayan şeyi düşündüğüm zaman bunu nereden çekiştirilmek gibi bir his olacak çünkü burada. Var olan şeyleri düşündüğüm zaman biraz daha oturmuş bir his. Ben en azından bedenimde böyle algılıyorum. İstediğim ama bende olmayan şeyleri düşündüğüm zaman böyle bir çekiştirilme gibi bir his. Sanki böyle bir ip var ve bir yerden çekiştiriyor. O bir yandan da böyle hafif bir hüzün gibi bir şey hissettiriyor bedenime. İşte onu keşfediyorum. Acaba bende bunların olması hali, olmaması hali, isteyip olmaması hali nasıl hissettiriyor? Ve sonra istediğiniz şeye odaklanırken Olması halindeki hissiyatı oluşturmaya çalışacaksınız. Anlatabildim mi? Bence anlatmışımdır. <laughs> Anlayanlar anlamıştır. <laughs> Geriye ne kaldı? Koku. Koku biraz daha hafızayla ilgili bir şey. O istediğiniz şeyin arkasındaki duyguyu bulup gerçekten diyelim işte ne bileyim çok 3 katlı işte müstakil bir ev hayal ediyorsunuz, boğaz manzaralı. Bu olduğu zaman size ne hissettirecek? Onu buluyoruz ve o şekilde hissettiren olmuş bir durumu hatırlamaya çalışıyorum hayatımda. Hafızamı canlandıracağım. Yani o duyguyu, aynı yaşayacağımı düşündüğüm duyguyu geçmişte ne zaman yaşadım? Ve o anının içine girmek ve oradaki duyuları, işte koku ne kokuyordu mesela o zaman. Her şeyi kullanabilirsiniz. Ya bu bütün duyulara yönelik bir çalışma aslında ama kokuda özellikle sanki hatırlıyormuş gibi yapabilmenin bir aşaması olduğu için faydalı oluyor. İşte oradaki kokuyu tekrar hatırlamak. O kokuyu yakaladığım anda alıyorum ve o kokuyu hayatıma geçiriyorum ve o kokuyu canlandıracak, ne bileyim lavanta kokusu geldi mesela, atıyorum şimdi. Lavanta kokusunu bileğime sürebilirim, boynuma sürebilirim veya buhur yapabilirim evin içinde veya lavanta çayı içebilirim. Bunların hepsini yapabilirim. Aynı yastığımın altına lavanta falan koyabilirim. Uyumadan önce o lavanta kokusuyla beraber olmasını istediğim şeyi hatıraymış gibi hatırlamaya çalışacağım. Kokuyla beraberken olması gerekiyor bir yandan. Yani destekleyici oluyor en azından. Biraz daha hatırlıyormuş gibi davranmak, hafızaymış gibi ye çevirmek o istediğim şeyi. Eğer dokunma duyusu çok yüksekse bir takım objelere bu yaratımın enerjisini yüklemek faydalı olur ve o objeleri sürekli hayatımızda kullanmak ondan sonra. Atıyorum. Çok ünlü bir yazar olmak istiyorum mesela ve normalde de yazı yazıyorum yani hayatımda. O zaman işte çok ünlü bir yazar olduğumu düşündüğümde mesela nasıl bir kalem kullanırım? Dolma kalem, şu çok pahalı dolma kalemler var ya mesela, öyle şeyler olabilir. Daha lüks bir malzeme olması biraz daha inanılır hale getiriyor bu arada bu şeyi beden için, bu çalışmayı. Ama kendi bütçeniz içerisinde tabii daha lüks. Çok da abartmaya gerek yok bunun için.
Ya da mesela işte çok zengin olduğunuz zaman işte nasıl aksesuarlar takıyorsunuz? İşte kulaklarıma taktığım bir elmas küpe hayal ettiysem, bir anda gözümün önüne geldiyse veya işte hissiyatını aldıysam onun, ki dokunduğunuz zaman genelde bir şeylerin hissiyatını alırsınız, dokunma hissiyatını. O zaman onu hayatınıza katıp o istediğiniz şeye odaklanırken takıyor olmak, yani dokunuyor olmak, elinizin altında olması o objelerin size ekstradan yaratım desteği verecektir. Yaratım çalışmanız boyunca bunu bu şekilde yaparsanız, sürekli yanınızda taşıyor olmak, yazdığınız her şeyde onu kullanıyor olmak, kalem olarak düşünüyorum. Ya da işte elmas küpe ise o elmas küpelere takıyor olmak her gün. O enerjiye daha rahat, o frekansa daha rahat geçebilmenize ve böylece yaratımın zaten kendiliğinden olmasına daha çok yardımcı olacaktır. Evet, bütün duyuları yaptım galiba. Bunlar tabii birer örnek <laughs> sadece. Bazılarından daha fazla var, bazılarından daha az var ve insan zaten geliştirdikçe kendini başka duyusal yaratımlara da açık oluyor ki zaten bir tane değildir bir insanda iyi olduğu. Genelde 2-3 tane vardır. O yüzden buralara bir bakın bakalım. Farklı şeyler deneyin. Burada anlattığım teknikler ilginç geldiyse yorumlara yazın. Daha fazla öğrenmek istiyoruz falan diye. Ben de bunlarla ilgili bir şeyler anlatırım aklıma geldikçe. Sürekli yeni yeni şeyler deniyorum zaten. Elimin altında gerçekten yüzlerce manifeste tekniği var. Bunları anlatacak yer arıyordum. Şimdi talep üzerine zaten Foxy Collective platformunda anlatacağım. Ekstradan söylemek istediğim bir şey var. Tamam dedik, herkes imgeleyemez. Okey, ama eğer imgeleyememenin yanında düzensiz uyku sorunları, yani rüya görmeme, hiç görmemekten bahsediyorum. Veya hormonal bozukluklar varsa o zaman üçüncü gözünüz, 6. çakra yani dengesi bozulmuş olabilir ve 6. çakranın dengesi bozulduğu zaman da imgeleme yapılamaz. O yüzden de imgeleme yapamıyor olabilirsiniz. Eğer bu söylediğim diğer semptomlar aynı zamanda hayatında içgüdülerini hissedememe, kendi için doğru kararları alamama halini gözlemliyorsanız o zaman bir çakra dengeleme çalışması yapmak size iyi gelebilir. Foxy Collective'deki biyoenerji ile çakra dengeleme kursunda da bu çakraların her birini nasıl dengeleyebileceğinizi anlatıyorum. Kendi kendinize yapabileceğiniz bir şey. Destek almak isterseniz de ama bir biyoenerjistten destek alabilirsiniz. Yorumlarınızı eksik etmeyin.
Aydınlandınız mı? Biraz daha fark ettiniz mi? Manifestenin aslında nasıl bir şey olduğu spesifik tekniklerden ziyade bununla ilgili yorumlarınızı bırakırsanız muhabbet edebilmek ve bir yandan da hangi sorularınıza cevap verebilmek çok isterim. Sevgiler.